Evet, selamünaleyküm. Devam ediyoruz hidayet yolculuğumuza. Allah-u Teala peygamberin ve insanların elinde olmadığını, onların bu konuda herhangi bir yetkilerin olmadığını açıkladığı her hidayet, güzel bir şekilde davet etmek ve yol göstermek dışındaki hidayetlerdir. Yani akıl vermek, tevfikine vesile olmak, başarmasını sağlamak, onları cennete koymak gibi bu tür hidayetleri Allah kendisi izni olanlara verecek. Mesela şu ayet-i kerimede Bakara iki yüz yetmiş iki Bismillahirrahmanirrahim. Leyse aleyke hüdahum. Yani leyse aleyke, sana, senin görevin değil. Onları hidayete erdirmek, onlara yola getirmek. Velakinnallâhe, lakin Allah yehdi men yeşâ. Dilediğini doğru yola ulaştırır. Yani dilediğini yola getirir. Yani kalbini değiştirebilmek senin işin değil. Bunu yapamazsın demek istiyor. Yine başka bir ayet-i kerimede En'am suresi otuz beşinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Allah-u Teala. Velev şâ'allahu, eğer Allah isteseydi, dileseydi şâ'e, le yecma'ahum alel hüdâ. Onları hidayet üzere bir araya getirirdi. Felâ tekûnenne el cahilin, cahillerden olma. Ha, o zaman şunu diyoruz. Hidayeti Allah istediğine verir ya. Ama hidayeti kalben istemeyen insana sen zorla bunu e, sağlayamazsın. Evet, yine velev şâ'e rabbüke le emene men fil ardi külluhum cemi'a. Eğer diyor velev şâ'e rabbüke, Rabbin isteseydi, dileseydi, le emene, iman ederlerdi, fil ardi külluhum cemi'a, hep birden topluca herkes iman ederdi. Efe ente tükrihun nase, sen mi zorlayacaksın insanları hatta yekûnü müminin, iman etsinler diye. Sen mi zorlayabilirsin? Zorlayamazsın. Yunus, Yunus doksan dokuzda böyle diyor Allah-u Teala. Yani buradan şunu anlıyoruz. Hidayeti isteyen, onu arayandır muvaffak olan kişi. Ve e, e, cennet yolunu gösterdiği kişi Allah'ın. Bunun aksini yapıp sapıklıklarda bulunan, küfür yolunu arayanlar, bunları Allah hidayete erdirmeyeceğini söylüyor zaten. Mesela Vallahu la yehdil kavmel kafirin.
Allah la yehdi, hidayet etmez, yoluna götürmez, doğru yolu göstermez. Kime? El kavmel kafirin, kafir olan bir kavme. Yine Vallahu la yehdil kavme zalimin, zalim olan bir kavmi de ne yapmaz? Doğru yola, hidayete erdirmez. Bu Tevbe otuz yedi. İnna Allah la yehdi men huve kâzibun ve keffar. Bu da yine Tevbe suresi yüz dokuzuncu ayet-i kerimede. İnna Allah, Allah la yehdi, hidayet etmez, doğru yola çıkarmaz yani. Men huve kâzibun, kâzib olanları, keffarın ve nankör olanları. Yaptığı iyilikleri, Allah'ın ona sunduğu, bahşettiği e, neticeleri aldıktan sonra bunu bile bile iman etmeyenleri hidayet etmez diyor Allahu Teala. Yani <clears throat> Allah hidayetini kabul etmeyene hidayet vermez. Aynen ben hediyemi kabul etmeyene hediye vermem. Benim bağışımı kabul etmeyene bağış yapmam. Beni istemeyeni ben de istemem deriz ya biz. İşte Allah da onu istemeyeni, onun hidayetini istemeyeni nasiplendirmiyor bundan. Evet. Mesela bir ayet daha okuyalım bu konuda. Ee, Allahu la yehdil kavmel fasikin. Yine Allah, yine Tevbe suresi seksende fasık, fasık kavmi, fasık, fasıklar güruhunu ne yapmaz? Hidayet etmez. Hidayete erdirmez. Evet. Bir de işte e, ne demişti? Biz kimseye hidayet edemeyiz. Ve şu da var. Ee, herhangi bir hidayeti insanın var mıdır? Yoktur. Biz kimseyi doğru yola eriştiremeyiz. Sadece doğru yolu gösteririz. Doğru yolun başına getirir, bırakırız. Onun gibi. Ee, çünkü bazı insanlar onlara doğru yol gösterilse de ne yapmazlar? Hidayete gelmezler. Mesela bunların diyor kalpleri aynen taş gibidir. Hatta bir ayet-i kerimede bazı taşlar vardır ki onların üzerlerinden de sular akar. Aşınırlar yani zamanla. Ee, veya bazen de nifakta bulunup münafıklık yapıp hidayetteyim diyenler de var. O da ayrı bir güruh. Ee, Araf yüz doksan dörtte buna güzel bir örnek var. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi.
İnnellezîne ted'ûne min dunillahi, Allah'tan başkasına çağırdılar. İbadün, kulluk etmek için. Emsalüküm, işte bunlar sizin gibidirler. Fed'ûhum vel yestecibû leküm in kuntum sadık. Yani Allah'ı bırakıp taptıklarınız da işte sizin gibi kul insanlar. Birilerine tapıyorsunuz, birilerinin arkasından gidiyorsunuz. Allah'ı bırakıyorsunuz. Ya işte onlar da sizin gibi kullardır. Eğer iddianızda doğruysanız haydi onları çağırın bakayım da size cevap versin diyecek Allahu Teala bize hesap günü. Akıl ve şeriatla bilinen iyilik ve kötülük, sevap yolu ve azap yolunun bilinen kısmına işaret eder. Yani mesela ferikan hüda ve ferikan hakka aleyhim dalaletu innehum ittehazu şeyatine evliyâe min dunillah min dunillah ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Çok ibret verici bir ayet-i kerimedir bu da. Yani diyor ki ferikan bir topluluk, bir grup heda hidayet etti. Ve ferikan hakka aleyhimut dalalet. Bir gruba da dalalet hak oldu. İnnehum onlar ittehazu edinmişlerdi eşşeyatine evliyae, şeytanları dost edinmişlerdi min dunillah, Allah'tan gayrı olarak. Ve yahsebune zannediyorlardı ki, hesap ediyorlardı ki ennehum onlar mühtedun, doğru yoldayız. Yani hidayet üzereyiz zannediyorlardı böyle yaparak. Araf otuzuncu ayet bu da. Bunları özellikle söylüyorum. Vaktiniz oldukça e, kalbinizin istediği bir ayete numarasıyla e, açıp bakabilirsiniz diye özellikle tefsirlerini okumanızı istirham ediyorum. Mesela yine Kasas elli altıda diyor ki Allah-u Teala inneke şüphesiz sen la tehdi hidayet erdiremezsin, hidayete ulaştıramazsın men ehab ehbebte sevdiğin kişilere velakinnallâhe ama Allah yehdi, yehdi men yeşâ'u. Allah dilediğine hidayet eder. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Gerçekten hidayette olanları bilir. Araf yine otuzuncu ayetin devamı. Evet, bu çok önemli. Yani sen sevdiğin bir insanı doğru yola ulaştıramazsın ya da ona bazen ikna edemiyorsun. Ama Allah diyor, dilediğini doğru yola ulaştırır. Hidayet bir de insanın bir şeyi ararken Allah'ın ona nasip ettiği şeydir.
Yani tevfike doğru gitmektir. Mesela vellezine ihtedev. Doğru yola girenlere gelince ihtedev. Zadehum hüda. Hidayetleri arttı ve atahum takvahum. Allah da o hidayetleri arttığı için onların takvalarını ne yaptı? Arttırdı. Takva kelimesi özel. Kötülükten sakınma, kötülükten kaçma durumunu bize bildiren takvadır. Sakınma, kötülükten sakınmayı. Mesela tettekun demiyor burada. Tamam. Ee, <clears throat> Mesela demiştik ya hidayet kelimesi bazen kendi halinde, bazen li harfiyle, bazen ile harfiyle kullanılır demiştik. Burada da bakalım buna örnekler var. Mesela ve men ya'tesim billahi, kim Allah'a sımsıkı bağlanırsa hüdiye ila sıratı müstakim. Hüdiye ila, doğru yola iletilir. Sırat-ı müstakim, doğru, dost doğru yola iletilir. Bakın burada ila ile kullandı. Doğru yola iletilir, iletilir, götürülür. Şimdi başka bir ayet-i kerime var. Mesela lamla olana bakalım. Ee, <clears throat> ila, hepsinde genelde ila olmuş. İla. Heh. Ee, evet. Saffat suresinde, yok yanlış söyledim. Nisa suresinde, Nisa altmış sekizde ve le hedeynahum sıraten müstakima. Biz zaten onları ve le hedeynahum iletecektik, doğru yola iletecektik diyor. Le e, ayet-i kerimesinde Allah-u Teala böyle buyuruyor. Çok ayet-i kerimeler var da biraz daha e, seri olalım diye düşünüyorum. Şimdi hidayette uslup şudur. Öğreten, yani Allah-u Teala bize hidayeti öğretir. Vesile olan kimdir? Allah Resulüdür. Öğrenen kim? Karşıdaki muhatap. Bu hidayet ve talim ilişkisi gibidir yani. Hidayetin öğrenilmesi, talim edilmesiyle alakalı. Burada hidayet veren, öğreten, elinden gelen tüm çabayı sarf eder. Ama alıcı kişi bunu kabul etmeyebilir, almayabilir, öğrenmeyebilir. O zaman ne olur? Ee, <clears throat> hedef alınan kişinin, yani öğrenecek kişinin e, hidayet etmediğini ve bunu iyi bir şekilde belki algılamadığı, anlamadığı ya da anladı ama özellikle buna riayet etmediği düşünülebilir. Şunun için diyorum bunu, kalbiyle alakalı bir şey bu. Çünkü hidayet insanın kalbiyle alakalı bir durum. Hidayet olursunuz, olmazsınız. Eğer kalben hidayeti anladınız, hidayete ulaştığınızı düşünüyorsunuz, idrak ettiniz zihnen ve kalben kabul ettiniz, Allah yolunuzu açıp daha da artırıyor. Ama tam tersi <clears throat> bunu kalben, zihnen kabul ettiniz, aklen aklınıza yattı. Kalben de kabul etmenize rağmen ona iman etmediniz, ona ters düştünüz. O zaman Allah Kur'an-ı Kerim'de bu tür insanları kafirler ve fasıklar olarak, yani kimlere hidayet verilmez? Kafir olan, yani Allah'ı inkar eden ve fasık olanlara. Bakın müşrikleri bile saymıyor burada. Çünkü müşriklerden daha sonra itikad, itikadını düzelten hidayete erenler oldu. Çünkü bununla ilgili ayetlere bakalım. Mesela Vallahu la yehdil kavme zalimin dedi Allah. Buradaki zalimlerden kimlerdir? Tevbe suresinde vardır. Onlar işte fasıklar. Savaşa gitmediler. Bile bile biz işte tarlamız var, hanımlarımız yalnız, çocuklarımız yalnız vesaire bahaneleriyle. Tabi daha sonra çok pişman oldular. Bunun tefsirine bakmaya çalışın. Tevbe yüz dokuz. Daha önce söylemiştik. Ve emma semude, Semud halkına gelince. Fehedeynahum, onlara biz hidayet ettik. Doğru yolu gösterdik. Festehabbu el-ama. Ne yaptılar? Onlar körlüğü tercih ettiler. Görmemeyi tercih ettiler diyor Allah. Alel hüda, hidayeti görmemeyi, doğru yolu görmemeyi tercih ettiler. E sonra ne oldu? Feehazethum sa'ikatul azab. Onları kötülüklerin azab el-hune, alçaltıcı e, azap yıldırımları onlara isabet etti. Bima kanu yeksibun. İşte bu e, hesap ettikleri yanlış kazançları yüzünden, kazandıkları yanlış hal yüzünden onları kötülük yıldırımları, azap yıldırımları çarpıverdi. Yine e, Allah hidayet vermiş ama o hidayete gelmemiş kişiler de var. Mesela kimin gibi? Seyekûlü süfehâ'u. Yine Bakara yüz kırk ikideyiz. Seyekûlü süfehâ'u. Sefihler diyecekler ki minen nâsi, insanların sefih olanları. Ma vellâhum an kıbletihimülleti Ee, kıbleden ma vellahum an kıbletihim. Onları kıblelerinden çeviren nedir diyecekler. Elleti o ki kânu aleyha, üzerinde oldukları kıbledeydiler. Kul lillahil meşrik vel mağrib yehdi men yeşâ'u ila sıratı müstakim. Doğuda batıda Allah'ındır. Allah dilediğini doğru yola ulaştırır de ey Muhammed diyor Allahu Teala. Yani kıblenin değiştirilmesini bile bahane edip hidayetten sapan insanları Allahu Teala burada uyarıyor. Yine Allah'ın hidayetini kabul eden, onunla hidayete erenler. Mesela ne derler? Fatiha suresinde İhdina es-sıratel müstakim. Bizi doğru yola ulaştır, hidayet et. Sıratellezine en'amte aleyhim. Daha önce kendine nimet verdiklerinin yoluna. Biz Fatiha suresini biliyorsunuz bütün namazlarımızda evvela onu okuyoruz, sonra başka bir sure okuyoruz. Yani günde beş vakit namazda, şimdi hasreten teravih namazlarında, her vakitte e, tekrar tekrar bu ayetleri okuyoruz. İhdina, bizi hidayet et, es-sıratel müstakim, doğru, dost doğru yoluna. Nasıl bir yol? Sıratellezine, o öyle bir yol ki en'amte aleyhim, daha önce nimet verdiklerinin yolu. Kimlerden bahsediyor? Hakkıyla peygamberine iman etmiş Adem'den itibaren her kim varsa işte onların yoluna bizi hidayet et diyor. Yine Nisa dört, Nisa altmış sekizde ve lehedeynahum, biz onlara hidayet ettik ya da iletecektik sıraten müstakima. Elbette biz onları doğru yola iletecektik, iletirdik diyor. Şimdi bu çok önemli bir hal. Mesela bu aynen şunun gibidir. İhtina es-sıratel müstakim diyoruz ya. Allah bize bu sayede belki hidayete erdirecektir diyoruz ya, bu aynen şunun gibidir. Mesela sallu ala salavatin nebi, peygambere salavat getirin deniliyor ya sürekli. Aynen her zaman Allah'ın ismi anıldığı zaman Allah Resulü'nün Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed diyoruz ya. İşte her daim de diyor hidayet üzere olan, bu şekilde yaşayan mümin insan Fatiha suresindeki ihdina es-sıratel müstakim sıratellezine en'amte aleyhim, daha önce nimet verdiklerinin yolu üzere bizi hidayet eyle, dosdoğru yol üzere bizi hidayet eyle düsturunu daima tekrar etmeleri gerekir. Tekrar etmemiz gerekir inşallah.
Kimileri de وَالَّذ۪ينَ اِهْتَدَوْ زَادَهُمْ هُدًى وَاَتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. Demin de okumuştuk. Doğru yola girenler var ya, işte o hidayet üzere gelenler, Allah da onların hidayetlerini artırdı, onları takvaya götürdü, yani kötülükten sakındırdı. Bu böyledir. Kalben neye yönelirsek Allah bizi ona yönlendiriyor. Tevfik Allah'tandır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.